سلام دوستان گرامی، صبح شما بخیر و ماه رمضان مبارک. حال شما چطور است؟ امیدوارم همه خوب باشید. به نام خداوند جان و خرد. Merhabalar değerli arkadaşlar. Hayırlı sabahlar ve hayırlı Ramazanlar. Bugün sizlere Rudeki Semerkandi şairinden Kasayit ve Kıtaat bölümünden Şumare-i 121, 121 numaralı şiiri Kaside ve Kıtalar bölümünden 121 numaralı şiiri okuyup açıklamaya çalışacağım. Şiirimizin birinci mısrası بوی جوی مولیان آید همی, yani Mulyan ırmağının kokusu geliyor başlıklı beyitler. Şimdi bu beyitleri önce Farsçasından bir kere okuyayım. بوی جوی مولیان آید همی، یاد یار مهربان آید همی. ریگِ آموی و درشتی راه او، زیرِ پایَم پَرنیان آید همی. آبِ جیحون از نشاطِ رویِ دوست، خَنگِ ما را تا میان آید همی. Ey بخارا! شاد باش و دیر زی، میر زی تو شادمان آید همی. میر ماه است و بخارا آسمان، ماه سوی آسمان آید همی. میر سرو است و بخارا بوستان، سرو سوی بوستان آید همی. آفرین و مدح سود آید همی، گر به گنج اندر زیان آید همی.
Evet değerli arkadaşlar, şimdi de Türkçesiyle beraber yeniden okuyayım. Buyi cuyi muliyan ayed hemi, yadi yari mihreban ayed hemi. Mulyan ırmağının kokusu geliyor. Nazlı yarın hayali karşımda duruyor. Buyi cuyi muliyan, yani Mulyan ırmağının kokusu. Buy koku, cuy ırmak, Mulyan ya da Muliyan iki türlü de okunabiliyor. Bu da ırmağın ismi. Ayet hemi. Burada hemi istimrar bildiriyor. Böyle sonda gelebiliyor. Mi ayet demektir. Geliyor. Yadi yari mihreban, yani şefkatli yarın yadı, yani hayali. Mihreban burada şefkatli, merhametli ya da nazlı diye tercüme ettim ben. Nazlı yarın hayali ayet hemi. Burada da ayet hemi'deki hemi mi anlamında, mi ayet demektir. Yani geliyor ya da karşımda duruyor diye biraz yorumlayarak tercüme etmiş oldum. Rigi amuyu duruşti rahi u ziri payem perniyan ayet hemi. Amu nehrinin kumları ve yolunun büyüklüğü ayaklarımın altında ipek bir kumaş sanki. Rigi amuy, amuy burada Amu nehri. Amu nehrinin rig, rig de kum demek. Amu nehrinin kumları ve duruşti rahi u. Duruşti burada büyüklük anlamında. Tabi izafetsiz okuduk ama anlam olarak bunu bağlamamız lazım. Duruşti rahi u anlamında almamız gerekir. Onun yolunun büyüklüğü, muhtemelen vezin gereği onu izafet koymadı. Duruşti rahi u. Onun yolunun büyüklüğü. Duruşti burada büyüklük. Ziri payem, ayaklarımın altında, perniyan ayet hemi. Yine burada ayet hemi, mi ayet. Yani geliyor. Ne geliyor? Perniyan. Yani ipek bir kumaş gibi geliyor ayaklarımın altında. Nedir ayaklarımın altında ipek bir kumaş gibi olan şey? Amu nehrinin kumları ve yolunun büyüklüğü.
آبِ جیحون از نشاطِ رویِ دوست خَنگِ ما را تا میان آید همی. Ceyhun'un suları sevgilinin yüzünü görmenin sevinciyle beyaz atımızın ta beline kadar yükseliyor. آبِ جیحون yani Ceyhun'un suyu, Ceyhun nehrinin, Ceyhun ırmağının suları ez nişati ruyi dust yani dostun yüzünün sevinciyle, nişat burada sevinç, ruy yüz, dostun yani sevgilinin yüzünün sevinciyle yani onu görmenin sevinciyle, burada ez den dolayı ya da ile. Hengi mara bizim beyaz atımızın, buradaki ra izafet anlamı veriyor. İn ın anlamında. Heng de beyaz at. Hengin mara beyaz atımızın ta miyan, ta ortasına kadar yani ta beline kadar ayet hemi geliyor yani yükseliyor. Yani sular o kadar coşuyor ki o sevinçle beyaz atımızın beline kadar yükseliyor. Ey Buhara şad başu dir zi, mir zi tu şadiman ayet hemi. Ey Buhara sevin ve çok yaşa. Emir sevinçle sana doğru geliyor. Ey Buhara, ey Buhara, şad baş, mutlu ol, sevin ve dir zi ve çok yaşa. Dir burada uzun, çok, zi yaşa. Mir, emir, zi tu sana doğru, burada zi e doğru anlamında, suyi tu demek. Sana doğru, şadiman yani mutlu bir şekilde sevinçle ayet hemi yani mi ayet geliyor. Emir sana doğru sevinçle geliyor. Sevinçle sana doğru geliyor. Mir mahestu Buhara asiman mah suyi asiman ayet hemi. Emir ay, Buhara gökyüzü. Ay göğe doğru yükseliyor.
Mir mahest, yani emir aydır, yani ay gibidir. Ve Buhara asiman, Buhara ise gökyüzü ya da gökyüzü gibi. Ma suyi asiman, ay göğe doğru ayet hemi geliyor, yani yükseliyor. Burada emiri aya, Buhara'ya da gökyüzü, onun hareketini de ayın göğe doğru yükselmesine benzetmiş oldu. Mir servestu Buhara bustan, serv suyi bustan ayet hemi. Emir servi, Buhara bahçe. Servi bahçeye doğru salınıyor. Yine bir hareketini anlatıyor. Mir, emir, serbest. Servi ağacı gibidir, servidir. Ve Buhara bustan, Buhara ise bahçe. Serv, servi ağacı yani emir. Suyu bustan bahçeye doğru yani Buhara'ya doğru ayet hemi geliyor. Yani salınıyor tabi, servinin salınımı burada var. Ona benzetti. Aferinu met sud ayet hemi. Ger begenç ender ziyan ayet hemi. Takdir ve övgünün bir yararı olur belki. Eğer hazineye bir zarar geleceğini görecek olsam. Aferin yani takdir, aferinu met ve övgü, takdir ve övgü, sud ayet hemi. Aferin ve övgünün bir yararı gelir, bir yararı olur belki. Ger, eğer, begencender, eğer hazineye ziyan ayet hemi, bir zarar geliyorsa, bir zarar geleceğini görecek olsam, tabii biraz yorumlayarak söylemiş oldum. Tabii burada bu son beyit idi. Tabii burada bütün beyitler emirin işte seferinin uzun sürmesi nedeniyle askerlerin rahatsız olması ve memleketlerine dönme isteğiyle Rudeki'nin bu beyitleri söyleyerek emiri ikna edişinin hikayesi idi bu beyitler. Evet değerli arkadaşlar, Rudeki'nin Buyi Cuyi Muliyan Ayet Hemi başlıklı beyitlerini okumayı burada tamamlamış oldum. Bir sonraki okumamızda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz. Hayırlı Ramazanlar.